Let's go!
Allah'ım bu videoyu izleyenlere, like atanlara, yorum yazanlara, abone olup bildirim seslerini açanlara en az 5000 Robux ver ya Rabbim. Amin. Oğlum burası cami değilmiş de kiliseymiş. Papaz dayı pardon, kusura bakma, görüşürüz.
In front of this, I've been in the jungle with the troops trying to get it what it does. Battling and I ain't never lose. We some motherfucking warriors.
Of be, yataktan kalktım ve muhteşem bir güne uyandım arkadaşlar. Çünkü okullar başlıyor. Hemencik koştura koştura çantamı mantamı da hazırladım. Hemen saçlarımı falan yapmam lazım arkadaşlar. Okula gideceğim diye saçlarımı masmaviye boyadım. Çünkü okulun en popüler öğrencisi benim olmam lazım. Abi hızlıca saçlarımı jöle yapacağım. Ardından parfümümü sıkacağım. Ardından ise arkadaşlar o okulda sınıftaki öğrencileri, arkadaşlarımı çok özledim. Okula acilen gitmem lazım ya. Abi bizim sınıfa yeni bir kız geliyormuş. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım, yeni bir kız geliyor. Sınıfta 10 tane erkek var, bir tane kız olacak. Hayırlısı be gülüm. Anne sorma ya, kendi kendime konuşuyorum çünkü çok heyecanlı. Anne bugün sabahleyin okula çok fişek gibi hazırlanmam lazım. Çünkü okulun en popüler öğrencisi olmam gerekiyor. Tamam anacığım. Sen kahvaltı hazırladın mı kahvaltı? Kahvaltı hazırsa direkt ben başlıyorum. Okula gitmem lazım. Çantamı hazırladım. Şu anda eğitimi aç bir oğlum var. Çok çok açım. Eğitimi açım anne. Kardelenim ya. Kardelen gibiyim şu anda. Çabuk gel anacığım gel. Anne kahvaltı hazır mı? Oo, kahvaltı nerede ya? Of be, o sabah kahvaltısında anacığım bana ne hazırlamış, şuna bakın, zenginliğin gözü kör olsun ya. Çok severim böyle şeyler. Süt de mi? Bak bak, bir de süt de hazırlamış. Anacığım sağ ol, eline sağlık ya. Vallahi yemin ediyorum var ya. Ölene kadar ne yiyecektim ben okulda? Kantin de kapalıdır şimdi. Koronavirüs var biliyorsun. Sağ ol anacığım, sağ ol. Anne çok şıksın vallahi. Maşallahın var. Hiç yaşın göstermiyor da. Ya kocaman oğlum var, hiç yaşlanmayacaksın herhalde. Okulun en popüler öğrencisi benim olmam lazım anacığım. O yüzden gider gitmez direkt sınıf başkanlığına aday olacağım. Ardından ise yeni kız geliyor anne. Vallahi çok heyecanlıyım. Kız geleceğinden dolayı çok heyecanlıyım çünkü 10 tane sapla beraber aynı sınıftayım. Annem bugün resmen iyilik meleği. Beni servisle okula da göndermiyor. Kendisi bırakayım diyor ya. Ya beslenme çantamı da hazırlamış ya. Ya anacığım vallahi benim babam nerede bu arada ya? Baba da hiç ortalıklarda yok. Sabahın köründe işe gitti değil mi anne? Sabahın köründe yine işe gitti. Bak biliyorum zaten. Sabahın köründe işe gidiyor bu adam ya. Bir defa da oğul okula başlayacaksın, gel seni bir öpeyim demeden gitti yine ya, değişik. Arkadaşlarım da okula erkenden gelmiş ya, şuna bak. Ya bak öğretmen ders diye bağırıyor. Anacığım beni rezil ettin ya. Tamam hadi gidebilirsin anne. Tamam süt verme artık ya. Okulda süt mü veriliyor anne? Okulda süt mü veriliyor? Tamam. Hocam geldim. Hocam saygılar hocam. Hocam çok yakışmış. Çok yakışmış. Ağzına bir de Görüyorsunuz değil mi? Pandemiden dolayı arkadaşlar, koronavirüsten dolayı ağzına bir de maske takmış. Hocam adamsın hocam. Hocam maskem nerede hocam? Maskemi unuttum ama beni bugünlük idare edin hocam. Hocam beni bugünlük idare edin. Kirpi kalk diyor. Kalkalım hocam, tamam ya, ne oldu? Ulan okula gelir gelmez direkt ilk sınavı bana mı yaptıracaksın hocam? 6 çarpı 12 mi? 6 çarpı 12 72 hocam, 72. 72 hocam. Evet kanala. Evet hocam, YouTube kanalı var bir tane. Hocam çaktırma. Bütün tatil boyunca GoyGoy Kirpi diye bir tane kanalı takip ettim, izledim. Hocam bakın, siz de izleyin, kahkahalara boğulursunuz. Efsane videolar yapıyor hocam. Hocam teşekkür ederim. Ayrıca mükemmel kanal diyor. Eyvallah hocam. Eyvallah hocam. Ben gidiyorum hocam, tamam mı? Ben ders yaptım. Matematik düzgün çöz diyor. Tamam lan, tamam. Tamam Ayberko, sen de sınıfın en zekisisin diye hareketlik yapma. Artistlik yapma, kavga ederiz teneffüste. Herkese tablet dağıtıyoruz. Allah razı olsun hocam. Oğlum okulun ilk günündeki şansıma bak ya. Hocalar derste, tabi özel okul olunca bir oluyor. Hocam bir tane şöyle sağlam bir tane bilgisayar verseydin daha iyi olurdu ama neyse hayırlısı olsun. Hocam Allah razı olsun. Oğlum arkadaşlar arada teneffüste de Roblox oynarız. Ne diyorsunuz? Brookhaven oynarız lan. Brookhaven roleplay çekeriz. Ne diyorsunuz lan? Çok güzel olmaz mı? Evet arkadaşlar, sınıf başkanı seçiyoruz diyor öğretmen. Evet, sınıf başkanı seçiliyorsa kesinlikle ve kesinlikle Kirpi adayı hocam. Hocam adayım. Adayım hocam. Hocam ilk aday benim. Oğlum otur lan yerine. Şşt. Oğlum bak teneffüste görüşürüz lan. Şşt. Oğlum neden aday oluyorsun? Aday olmak istiyormuş. Oğlum aday aday olamazsın bak. Oğlum ben varsam aday olamazsın. İlk aday benim hocam. Arkadaşlar bana oy verin. Eğer bana oy verirseniz sınıfı çok güzel temsil edeceğimden kimsenin şüphesi olmasın. Herkes oylarını söylesin diyor hocam. Evet, bir tane kirpi geldi. Bir tane daha kirpi geldi. Kirpi 2, Yaman 0. Ve son kişi arkadaşlar, sınıf başkanı benim. Sınıf başkanı benim. Ben var ya, sınıf başkanlığında aldığımıza göre arkadaşlar ilk görev tamam. Hocam teşekkür ederim. Yeni sınıf başkanlığını en iyi şekilde yapacağım da kimsenin şüphesi olmasın, saygılar. Tamam oturuyorum hocam, ne kızdın ya. Evet arkadaşlar, 999 yıl sonra sınıfa kız geliyor. Oğlum ilk defa kız geliyor lan sınıfa. Sınıfta 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sap var hocam. Seninle beraber 7 tane sap var. Saygılar hocam. Yani ilk defa bir tane kız göreceğimizden dolayı bir heyecanlıyız hocam. Şu sınıfa bakar mısın? Sınıf sınıflıktan çıkmış hocam, başka bir şey olmuş. Bu sınıftan bir şey olmaz. Adam kız gelmeden kıza yürümeye başlayan sınıf arkadaşlarım var. Oğlum o kız benden başka kimse bakmaz. Oha kıza bak. Oğlum hocam ben kendimi tutamadım, bir yakından bakmak istedim kız arkadaşımıza. Evet Melis kendini tanıt evladım diyor. Bana tanıtabilirsin. Ben sınıf başkanıyım, bana tanıt kendini. Boş ver onları. Onları boş ver. Melis hoş geldin sınıfımıza. Ben bu sınıfın başkanıyım. Şöyle kendimi göstereyim. Saçlarım mavi, gözlerim ela, çünkü gözlerim ela, çünkü gözlerim ela, çünkü gözlerim ela. Dur, o Reynmen'in şarkısıydı, dur.
Çok tatlı bir kıza benziyor. Şuna bak, pembe pembe giyinmiş. Bir de çantası var. Şunun tatlılığına bak. At kuyruğu yapmış saçlarını. Senin o at kuyruğu saçlarını öldürürüz. Ölürüz. Melis istersen benim sırama otur diyor. Ayberko'cum. Ayberko'cum. Dişi sineğe yürüdün kardeşim be. Dişi sineğe bile yürüdün ya. Vallahi kardeşim seni tebrik ediyorum. Ben hayatımda bu kadar hızlı yürüyen bir adam görmedim. Abi ben nereye oturacağım? Ayıp ediyorsun. Bu konuyu hiç konuşmayalım. Melis küserim. Lütfen. Melis'ciğim gel şöyle kardeşim. Gel. Bak gel. Kardeşim dediğimi unut ama. Arkadaşım diyeyim sana. Gel canım, ben şuraya kenara otururum. Senin yanına otururum. Sen rahat ol ya. Haydi gidelim arkadaşlar. Beden eğitimi dersi varsa orada tabii ki de kirpi vardır arkadaşlar. Ulan bizim bedenci nerede ya? Oğlum bizde bir tane bedenci vardı. Bedenci nerede? Oğlum yanlış yere geldik lan. Ulan okula gelmeye gelmeye pandemiden dolayı yüz yüze EBA eğitimine gitmekten arkadaşlar şeye gitmez olduk ya. Okulu unutmuşuz. Sıraya arkadaşlar diyor. Arkadaşlar sıraya diyor. Hadi. Herkes sıraya. Top oynayacağız diyor. Çok severim hocam böyle şeylere. Melis'ciğim top oynamak ister misin canım? Gel bak benim topumdan at. Al. Al sana top veriyorum. Melis'ciğim dur lan. Melis. Lan! Yaman. Bak Yaman. Oğlum hayatında hiç kız görmedi mi? Çekil lan oradan. Ekip toplan. Sınıf. Sınıf toplan sınıf. Sınıf toplan. Bundan sonra matematik dersi var arkadaşlar. Bırakın şimdi matematik dersini falan. Çaktırmayın lan, öğretmen duyacak, çaktırmayın. Şş, arkadaşlar diyorum ki şu karşıda okulun tam karşısında bir atari salonu var. Atari salonuna gidelim, tamam mı? Şş, ekip ne diyorsunuz? Oğlum çaktırmayın lan. Hocadan habersiz. Hocanın haberi olmasın bak. Oğlum dersten kaçacağız, yanarız vallahi. Evet yavaş yavaş herkes teker teker çıksın arkadaşlar okuldan. Arkadaşlar karşıda bir tane atari salonu var, gelin hadi. Atari salonuna gidelim. Gel gel gel, toplanın lan, toplanın. Ya oğlum bir daha bu şansı bulamayız. Oğlum okulun ilk gününden böyle şeyler olur arkadaşlar. Hadi toplan. Oğlum bütün okul sınıfta kaçıyorsunuz ha. Ayıp ama ha. Ayıp diye bir şey var. Bunu kim yaptı acaba? Ayberko. Bu fikirler hep senden çıkıyor kardeşim. Onu bunu bırakın, kız çok güzel diyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Baktım öğretmenin kalemini çaldım diyor. Gerçekten Hababam sınıfında geçtiniz ya. Arkadaşlar Melis'in arkasından devam edin. Melis bizi çaktırmadan okula sokacak. Oğlum okuldan kaçtığımızı bir anlarlasa biz bittik abi. Biz bittik. Oğlum çaktırmayın lan, çaktırmayın. Ayberk çabuk gel kanka. Oha! Okul müdürü kapıda bizi bekliyor arkadaşlar, mahvolduk. Müdürle konuşacağız. Müdürüm. Müdürüm ben ettim sen etme hocam. Hocam bırakın hocam. Arkadaşlar ben yanlışlıkla kaçtım. Nereden geliyorsunuz lan diyor. Hocam arkadaşlar. Ha, açıklayın abi. Açıklayın buyurun. Ben size bu dersten kaçmayın demedim mi? Arkadaşlar müdürün odasına çağırıyorlar bizi. Herkes disipline. Yardırın. Ulan anında sattı adam bizi. Kirpi zorladı diyor. Oğlum var ya ne kadar adamlarsınız ya. Yok. Kesinlikle alakası yok. Hocam. Hocam sarı saçlı hocam. Bak saçların çok güzel olmuş hocam. 15 gün ceza mı? Arkadaşlar biz bittik.
Biz bittik. Oğlum babam beni var ya sopayla döver ha. Anneme söyleyemem. Biz ne yapacağız arkadaşlar ya? Sınavlardan da sıfır almışız. Bir daha yapmayacağız müdürüm. Müdürüm vallahi bir daha yapmayacağız. Evde anneme ben her şeyi anlatacağım arkadaşlar. Artık gidecek başka şansım kalmadı. Ah ulan be, ah ulan be. Arkadaşlar ben eve geldim. Vallahi arkadaşlar silin beni diyor. Gerçekten öyle arkadaşlar. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Vallahi ben babam akşamüstü benim ağzıma yüzüme artık ne yaparsa bilmiyorum vallahi. Ben yavaştan gidiyorum. Anneciğim ben geldim. Anneciğim söyleyeceklerim var. Gel annem gel. Gel sana söyleyeceğim şeyler var anne. Aa, nasıl söyleyeceğim oğlum ya. Vallahi anne. Vallahi doğru anne. O ne, sen ne zaman duydun anne ya? Ulan kara haber gerçekten tez duydurmuş anne ya. Okuldan kaçtım evet. Yürü odadan 15 gün odadan çıkmayacak mısın? Bilgisayar, tablet, telefon yok mu? Aga be. Okulun ilk gününde arkadaşlar 15 gün uzaklaştırma aldık ve disipline gittik arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde acaba başımıza neler gelecek? İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Like atarak, abone olarak ve bildirim sesini açarak bize ücretsiz bir şekilde destek verebilirsiniz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Kirpiyle kalın. Hoşça kalın.